Hangi hayalleri kuruyorsun sen? Zaten benim milletim seni sandığa gömecek.
Her ne kadar başka şeyler söylese de aklı hep onda. Aralarında ciddi bir rekabet var. Üstelik sandığa da gömülmedi. Her sandık onu bir adım zirveye taşıdı ve oyun kurucu olarak siyasete yön veriyor. Tıpkı rakibi Erdoğan gibi.
Takmış koluna İstanbul halkını kabine orta yerinden çatlatıyor.
Bugün sizlerle CHP'de son günlerde yaşanan inanılmaz olayları konuşacağız. Ekrem İmamoğlu ile ilgili son gelişmelere değineceğiz. Çünkü CHP'de çarşı karışık. Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu ve Mansur Yavaş parti içinde adı konulmamış bir yarışın içindeler. Evet, yanlış duymadınız. CHP'de sular durulmuyor ve biz de bu olayların perde arkasını sizler için araştırdık. Haydi başlayalım.
Bizim aramızdaki ilişki kardeşlik ilişkisi, kardeşlik hukuku ama bu kardeşlik hukuku Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok güzel yerlere taşıyacak, Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacak.
Öncelikle CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in bomba gibi açıklamasıyla başlıyoruz. Özel, Cumhurbaşkanlığına aday olmayacağını açıkladı. Evet, bu büyük bir sürpriz oldu. Çünkü Özel'in adaylığı açık kapı bırakan çelişkili sözleri parti içindeki iç çekişmeyi kızıştırmıştı. Özgür Özel'in aday değilim açıklaması İmamoğlu'nun Kılıçdaroğlu'na yönelik desteğinin önüne geçmek için olduğu belirtiliyor. Peki bu ne anlama geliyor? Özel'in bu hamlesi Ekrem İmamoğlu'nun desteğini almak için mi?
Ekrem Başkan iki Özgür'ün arasında dursun. İstanbul için ve Türkiye için bir dilek tutsun içinden.
Bazı kulislere göre CHP tabanının bir bölümü İmamoğlu'nu genel başkan olarak görmek istiyor. Ancak İmamoğlu tüm muhalefetin desteğini alarak Türkiye'nin Cumhurbaşkanı adayı olmayı hedefliyor. Yani genel başkanlık değil, Cumhurbaşkanlığı adaylığı önceliği. Bu sebeple CHP dışındaki muhalefet partileriyle de yakın temas halinde.
Cumhuriyet Halk Partisi değişecek ve Türkiye'de değişecek. Bu sürecin, bu yolculuğun başka bir sonucu olmaz, olamamalı.
Bakın burası önemli. CHP'de Cumhurbaşkanı adaylığı için parti meclisinin kararı gerekiyor. İmamoğlu parti meclisindeki desteğini artırmak için harekete geçti. Bu konuda geri adım atmayı düşünmeyen İmamoğlu, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı'nı kazanarak Ankara'daki etkisini de artırdı. Ayrıca genel merkez üzerindeki kontrolünü de güçlendirdi.
Ama bu kardeşiniz için vız gelir tırıs gider.
Şimdi gelelim İmamoğlu ve Mansur Yavaş arasındaki gerilime. Mansur Yavaş Temmuz ayında adaylık için yeşil ışık yaktı. Bu çıkışının ardından İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı forsu fotoğrafıyla örtülü mesajı gündeme geldi.
Bana oy vermeyenleri pişman edeceğim diyordum. Herkes öyle bakıyordu. Keşke biz de verseydik dedirteceğim, öyle pişman edeceğim diyordum.
İkili arasındaki rekabetin kızıştığı söyleniyor. Hatta Yavaş'ın İmamoğlu'nun yüzüne telefonu kapattığı bile konuşuluyor. Yavaş, CHP'nin iç işlerine mesafeli, İmamoğlu'nun aksine geride duruyor. Ancak halk desteği güçlü.
Ekrem Başkanım solumda, Mansur Başkanım da sağımda.
Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun rolü de çok önemli. Kılıçdaroğlu, İmamoğlu'yla sürpriz görüşmeler yaparak parti içindeki dengeleri değiştirmeye çalışıyor. Genel başkanlık için destek talep ettiği İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığına da sıcak bakıyor.
Ekrem İmamoğlu ile baba oğul ilişkisi gibiyiz. Kendisi CHP'nin evladı olduğu kadar benim de evladımdır. Ona sahip çıkmak benim de boynumun borcudur.
Ayrıca Kılıçdaroğlu'nun yeniden genel başkanlık için hazırlık yaptığı iddiaları da gündemde. Kılıçdaroğlu yapılması beklenen tüzük kurultayını seçimli kurultaya dönüştürmek istiyor. Kulislerde konuşulanlara göre 583 delegenin desteğini aldı ve seçim için gerekli 38 delegenin imzası için çabalıyor.
Güzel amcacığım, gözümün içine tabelayı sokuyorsun. Bak heyecandan konuşamam sonra söyleyeyim.
Ekrem İmamoğlu 2019 yılındaki seçimlerden bu yana Cumhurbaşkanlığına aday olmak istiyor. Ancak geçen seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu buna izin vermedi. Aslında İmamoğlu'nun siyasi kariyerini zirveye taşıyan kişi Kılıçdaroğlu'ydu. 31 Mart seçimlerinden sonra mazbatanın geciktirilmesiyle uluslararası alanda tanınan bir siyasetçi haline geldi ve şimdi CHP'nin parlayan yıldızı oldu.
Yolumuz uzun. Heyecanımız yüksek. Gençliğiniz var. Gençliğiniz var.
İmamoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gibi Karadenizli ve Trabzon doğumlu. İstanbul Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olan İmamoğlu, muhafazakar kökenli bir aileden geliyor. Kendi anlatımına göre üniversite yıllarında sosyal demokrat değerleri benimsedi. İmamoğlu siyasete ANAP'ta başladı. 2008'de aktif siyasete girme kararı aldığında ise CHP'yi tercih etti. 2014 yerel seçimlerinde partisinin adayı olarak Beylikdüzü Belediyesi'ni AKP'den alarak başkan seçildi. Beylikdüzü'ndeki başarılı belediye başkanlığı onu CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığına taşıdı.
İmamoğlu ve Erdoğan arasında bir başka ortak noktada futbol tutkuları. İmamoğlu Türk Ocağı Limasol Spor Kulübü'nde kalecilik yaparken Uçan Çuval lakabını aldı. Erdoğan ise Camialtı Spor Kulübü'nden İETT'ye transfer oldu. İmamoğlu 2. Lig takımlarından Sebatspor'la profesyonel sözleşme yapmaya hazırlanırken babası izin vermedi. Benzer şekilde Erdoğan da Fenerbahçe'ye transfer olma şansını babasının engeli nedeniyle kaybetti. Ekrem İmamoğlu ve Recep Tayyip Erdoğan'ın yolları sürekli kesişiyor ve bir kez daha aynı kavşakta buluştular. Erdoğan 1994 yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçildi. Ancak Siirt'te okuduğu Ziya Gökalp'e ait bir şiir nedeniyle yargılandı. Hapis cezasına mahkum edildi, 4 ay cezaevinde kaldı. Aldığı ceza nedeniyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevine son verildi. Mahkeme kararıyla belediye başkanlığından edilen Erdoğan, yıllar sonra Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturdu.
Görev bitmiştir Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ ol.
Şimdi Erdoğan'ın yönettiği Türkiye'de rakibi Ekrem İmamoğlu benzer bir durumla karşı karşıya. İmamoğlu'nun adli tatil sonrası 5 yıl mahkumiyet cezası alacağı iddia ediliyor. İmamoğlu, Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret suçundan 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezasına çarptırılmıştı. Savcı, Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinin işletilmesini talep ederek belli haklardan yoksun bırakma ve bir kamu görevini üstlenmekten mahrum bırakılmasını istemişti. Bu karar istinaf mahkemesine taşındı ve süreç devam ediyor.
Ya nasıl titretmişiz adamları? Dönüyorlar 94'ten 2019'a kadar yaptıklarını anlatıyorlar.
Erdoğan bu karara izin verir mi? Geçmişte rakiplerini zayıflatma stratejisini izlediğini biliyoruz. İmamoğlu'nun popülaritesi ve halk desteği Erdoğan için bir tehdit. Bu yüzden böyle bir kararı desteklemesi muhtemel. Ancak bu kararın nasıl karşılanacağı da önemli. İmamoğlu'nun tanınırlığı ve halk desteği bu tür bir kararın meşruiyetini sorgulatabilir. Sonuç olarak Erdoğan'ın bu karara izin verip vermeyeceği siyasi hesaplarına bağlı. Ama siyasi atmosferde her türlü senaryoya hazırlıklı olmak gerekiyor.
Vardır ya böyle çok imrenirsen tırnaklarını yer gibi izlersin. Sanki beni öyle izliyor Ankara'dan.